Merhaba arkadaşlar. Ayşe Hoca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır diyoruz ve bugün de bambaşka bir konuyla soru çözümlerimize başlıyoruz. Kazanım Kavrama Testi yirmi nolu testimiz. Konumuz tiyatro. Tiyatro iki. Okuyalım sorumuzu birlikte. Bu parça aşağıdaki edebi türlerin hangisinden alınmıştır? Erkek, biliyor musunuz? Her yazarın bir yerde saklı bir konusu vardır. Bütün iş bulmaktır onu. Bir hamlede hem de. Onu buldum mu kurtulur ya da batar büsbütün. Benim konum da bu ışık. Bu pencereydi. Öykümü bunun üstüne kurdum. Kadın, anladım. Siz yazarsınız. Erkek, belki de yazarım. Ama ömrümde bir satır olsun yazmadım. Yazmadığıma göre de bilinmez ki belki de yeryüzünün gelmiş geçmiş en büyük yazarı benim. Bu parça aşağıdaki edebi türlerin hangisinden alınmıştır deniyor sorumuzda. Arkadaşlar, A seçeneği doğru cevabımız tiyatro. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Bu metin aşağıdaki tiyatro türlerinden hangisinin özelliklerini taşımaktadır? Aşillus, demek sizin için zulmetmek töre. Şeref, kılıç üşürmek ölülere, kıymak suçsuzlara, ağlaşanlara. Agamemnon, bu mu yücelik Hellas niçin? İçin. Nedir suçu kızların, kadınların bunda? Denenir mi kılıcı kahramanların, çocukların, kadınların boynunda? Asıl yiğitlik o değil mi ki? İnsan uzatsın yoksullara, bahtsızlara eliyle, kendi aşından, kendi ağzından ve yücelsin şereflerin en güzeliyle. Hayır Agamemnon, ululuk değil dediğin. Ve bu değil şeref veren savaşlara, yücelmez insanoğlu bastığı yerden ateş yağdırarak başlara. Bu metin aşağıdaki tiyatro türlerinden hangisinin özelliklerini taşımaktadır? Arkadaşlar, burada bir Yunan esintisi var. Agamemnon, Achilleus. Doğru seçeneğimiz D'dir arkadaşlar. Trajedi. Arkadaşlar, sorumuz üç. Klasik komedyalar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Okuyalım birlikte. A seçeneği konular günlük yaşamdan alınır. B seçeneğinde üç birlik kuralına uyulur. C seçeneğinde kahramanlar sıradan insanlar seçilir. D seçeneğinde her türlü olay sahnede canlandırılabilir. E seçeneğinde mensur biçimde sergilenir. Klasik komedyalar için arkadaşlar mensur biçimde sahnelenir şıkkımız söylenemez. O nedenle doğru seçeneğimiz E'dir diyebiliyoruz. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Tiyatro ve edebiyat, insanlık tarihi kadar köklü ve yaygın iki farklı sanat dalıdır. Amaçları aynı olsa da bu amaca ulaşmada kullanılan araçları, temel unsurları, mahiyetleri ve nitelikleri farklı iki sanat türü. Zira edebiyat bir anlatma, işitme sanatıdır. Tiyatro ise doğrudan doğruya sahne sanatı, gösteri sanatıdır. Edebiyatın kendisinden beklenen estetik hazzı yaratabilmedeki tek vasıtası dil iken, tiyatronunki dili kullanmakla birlikte gösterme, sahnelemedir. Bu açıdan tiyatroda asıl olan dramatizasyon, edebiyatta ise dille ifadedir. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneği tiyatronun önemi, B seçeneğinde tiyatro ve tiyatronun ortak noktaları, C seçeneğinde tiyatronun edebiyattan ayrılan yönü, D seçeneğine geldiğimizde tiyatronun tarihi gelişimi, E seçeneğinde ise tiyatronun yapı unsurları bizlere verilmiş. Arkadaşlar, şöyle bakacak olduğumuzda C seçeneğinde tiyatronun edebiyattan ayrılan yönünün konusunun verildiği burada görülmektedir. Büyük bir hızla soru çözümlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Okuyalım sorumuzu birlikte. Bu parçanın teması aşağıdakilerden hangisidir? Oya sol kapıdan elinde bir kitapla girerek "Bonjour Hacı Bey, kızım sana beş yüz kere tembih ettim. Sabah şerifler hayırlı olsun demesini öğren artık. Burası Müslüman evi, semt Sultanahmet. Pencereden başını uzatırsan bir tarafında Ayasofya'yı, öbür tarafında Sultanahmet Camii'ni görürsün. Bıktım senin bu züppeliğinden artık." Oya, dilim alışmış baba. Hacı Bey, dilim alışmış baba. Dilin niçin sabah şeriflerin hayır olsuna alışmamış da bonjura alışmış kızım? Babandan mı duydun yoksa dedenden mi duydun?
Bize Hacı Beyler diyorlar. Anladın mı? Hacı Beyler. Sen Hacı Beylerin kızısın. Oya, ya sorma baba, o bir felaket. Hacı Bey, bak yediğin naneye, felaket mi? Bir daha söyle bakayım. Bu parçanın teması aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneği A. Kuşak çatışması, B. Ayrılık, C seçeneğinde memleket sevgisi, D seçeneği dostluk, E şıkkında mutluluk verilmiş. Sevgili öğrenciler, parçanın bütününe baktığımızda tabii ki de doğru seçeneğin A olduğu görülebilmekte. O nedenle kuşak çatışması sorumuzun doğru cevabını oluşturuyor. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuzda soru çözümlerimize devam ediyoruz. Aşağıdaki parçalardan hangisinin dramatik örgüsü bu görüşle örtüşmez? Olabilir olan aynı zamanda inanılır olandır. Gerçekte olmamış bir şeyin olabilirliğine kolay kolay inanmayız. Ama gerçekten olan bir şeyin olabilirliğini apaçık ortadadır. Çünkü olanaksız olsaydı gerçekte olmayacaktı. O halde tiyatro olabilir olana yönelmelidir. Aşağıdaki parçalardan hangisinin dramatik örgüsü bu görüşle örtüşmez? A seçeneği, Semra, yarın hep birlikte sinemaya gidelim. Banu, bence diğer kızları da bulmalıyız. Şükran, haftaya bugün onları da çağırıp benim evimde toplanalım. Banu, tamam. Semra, ama yine de yarın sinemaya gidelim. Banu, peki gidelim. Semra, tamam öyleyse. B seçeneğini okuyalım. Yaşlı erkek öfkeyle kaseyi alır. Kadının kucağına verir. Al hurmaların da senin olsun. Yaşlı kadın, midem bozulacak. Yaşlı erkek, niye bozulsun midem? Kadayıfı bile saklamışsın. Yaşlı kadın alttan alır. Ya yarasın. Sakladıysam belki bir gelen falan olur. Yaşlı erkek keser. Kimse gelmez. Herkesin işi var, gücü var. Kimse gelmez. C seçeneğinde Cemal, hayırdır? Ne o elindeki valiz? Feride, günaydın baba, girebilir miyim? Cemal, gir bakalım. Feride, bir müddet burada kalabilir miyim? Cemal, niye? Bir sorun mu var? Feride, biraz kafamı dinlemek istiyorum da.
D seçeneğini okuyalım arkadaşlar hep birlikte. Nihat, oynayıp durma şu kanallarla. Reklam bitmiştir. Aç şu maçı artık. Hülya, bize ne İtalya Ligi'nden? Sabahtan beri sen izliyorsun. Biraz da ben izlemek istiyorum. Nihat, aç dedim sana. Az kaldı, bitmek üzere. Hülya, boş ver ya. Ne lazım sana elin futbolu? E seçeneğini okuduğumuzda Armağan, Sarı Karga, sence ben bu yolculuktan vazgeçsem mi? Dede ile ninenin evi çok rahattı. Sarı Karga, yapma dostum. Bir kuş asla hayallerinden vazgeçmez. Kanatların seni nereye uçurursa oraya gitmelisin. Armağan, iyi de ben nasıl gideceğim Papağan Adası'na? Diyor arkadaşlar. Uzunca bir e, sorumuz. Fakat gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Şöyle e, birlikte okuduk arkadaşlarım. Her birinin diyaloglar verilmiş. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz ve verilen soruyla örtüşen kısmın E seçeneğinde olduğunu görebiliyoruz. O nedenle doğru seçeneğimiz E'dir diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Soru yedi ile soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okuyalım bakalım soru kökümüzü. Ne diyor? Buna göre arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi bir monologdur diyor arkadaşlar. Ve evet, tanımı yapılmış monologun. Tiyatroda monolog, oyundaki bir kişinin kendi kendine konuşması, dışa verilen iç sesidir. O zaman buradan yola çıkarak sorumuzu çözeceğiz arkadaşlar. Evet. A seçeneğinde garson Bayan A bulaşıklarını kuruladı. Kahvesinin son yudumunu içti. Sokağa çıkmak üzere Bay B sinir krizi içinde kızının okul ödevini bitirmesini, daha da beteri eşinin hazırlanmasını bekliyor. Ama evet, boşunaymış. Umutsuzluğu hazırlandı işte. B seçeneğinde Burkan, bakın hele kimler varmış burada. Akın Selim'in yanına gider, hayretle elbisesine bakar. Vay, bu ne kılık böyle?
C seçeneğinde Zülfikar Ağa, Macaristan'a ilk gittiğimiz gün kendi canınızı tehlikeye koymuştunuz da düşmanın elinden bir delikanlının canını kurtarmıştınız. Hatırınızda mıdır? D seçeneğinde mıknatıs çocuk, ben mıknatıslıyım. Emre, ben de Ankaralıyım. Ne var yani? Mıknatıs çocuk, of sen de bilmiyorsun. Mıknatıs gibiyim. Demire yapışıyorum. E seçeneğinde Pişekar, evet hatta ben korkumdan evin bodrumuna kaçmıştım. Sen neredeydin? Diyor. Burada tanımı yapıldığı gibi arkadaşlar e, monoloğun bir kişinin kendi kendine konuşması şeklinde tanımını yapabiliyoruz. O nedenle doğru seçeneğimiz A'da verilmiş. Garson Bayan A bulaşıklarını kuruladı. Kahvesinin son yudumunu içti. Sokağa çıkmak üzere Bay B'ye sinir krizi içinde kızının okul ödevini bitirmesini, daha da beteri eşinin hazırlanmasını bekliyor. Aa, evet. Boşunaymış umutsuzluğu, hazırlandı içte, işte şeklinde verilen seçeneğimiz bizim doğru cevabımızı oluşturuyor arkadaşlar. İşaretlememizi yapıyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Bu parçaya getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Tiyatro elbette insanlığın ortak malı, tiyatro tarihi her ulusa ortak ve zengin bir birikim sağlıyor. Ama her ulusta ona yüzyıllar boyu kendi özelliğinden katkılarda bulunmuş bulunuyor. Tiyatro alanında yeni görünen yolların çoğu işte bu eski ve yeni yöresel katkılardan doğuyor, diyor arkadaşlar. Ve seçeneklerimizi bir okuyalım. Diyor ki bize parçaya getirilebilecek en uygun başlık hangisidir? Bakalım arkadaşlar. A seçeneğinde tiyatro tarihi, B seçeneğinde tiyatro ve toplum, C seçeneğinde geleneksel Türk tiyatrosu, D seçeneğinde tiyatro ve canlandırma, E seçeneğinde ise arkadaşlar tiyatroda insan ve mekan. Arkadaşlarım doğru seçeneğimiz tabii ki de tiyatro ve toplum olacak. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimizin de soru çözümlerini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.